Merhaba arkadaşlar. Herkese günaydın mı tünaydın desek bilemedim. iki bin yirmi ikinin ilk günü şöyle size Adana'dan, Büyük Saat'ten Adana'nın tarihi yerlerini sizlere göstereceğiz.
Ne için?
Karşıdaki yer Büyük Saat, Adana'nın zamanında Almanların yaptığı, altında tünellerin olduğu bir yer. Şurası yine bir kervansaray gibi düzenlenmiş yıllar önce. Tabi burada esnaflar yer almakta her yerde böyle. Şöyle değişik değişik tespihçiler de var burada. Sonra Adana malzemeleri satan Los Adanas denilen bir yer daha var. Şöyle. Tabii böyle ilginç yön tabelaları da mevcut. Yok değil. Şöyle Ceyhan, Seyhan, Yüreğir, Kabır, Karahisar, Aladağ, Kozan.
Abla çıkarken dikkat et.
Şöyle tarihi çarşıya da böyle girebiliyoruz.
Şöyle güzel böyle mobilyadan sandalyeler, işte eskinin en fazla kullanılan çarşafları, pantolonları, şalvarları ve yelekleri. Ve Adana Büyük Saat.